Büyük Birlik Partisi Niğde İl Başkanı Bünyamin Karataş, iki bin yirmi iki yılında yıkılan ve o tarihten bu yana atıl durumda kalan Vakıflar İş Hanı arazisi ile ilgili önemli açıklamalarda bulundu. Karataş, arsanın dört kez ihaleye çıkartılmasına rağmen bir türlü değerlendirilmemesini eleştirerek sürecin şeffaflıktan uzak olduğunu ve devlet malının sahipsiz bırakıldığını ifade etti.
Bu bulunduğumuz alan Vakıflar İşhanı diye vaktiyle bilinen ve iki bin yirmi yılında yıkımı gerçekleştirilen Vakıflar Bölge Müdürlüğümüze, vakıflarımıza ait olan bir arazi. Efendim burası iki bin yirmi yılında yıkıldı. iki bin yirmiden bugüne kadar on altı Ocak iki bin yirmi beş yılına kadar dört defa, ikisi efendim ihale bedelli, ikisi efendim e, hak ediş bedelli ihaleye çıkartıldı. Fakat burası bir türlü sonuçlandırılamıyor. Bölge müdürlüğünden edindiğimiz bilgilere göre ihaleye girenler oluyor, gelenler oluyor ya da ihaleyi bir vatandaşımız Konya'dan alıyor fakat evraklarını teslim etmiyor. İhalenin içine girilmiyor. Şimdi burada aslında duyurmak istediğimiz şey şu: burası devlete ait bir arazi. Vakıflar biliyorsunuz devletindir. Dolayısıyla bizim anlayışımızda devletin olan devletin kalmalıdır. Bu yüzden Büyük Birlik Partisi olarak biz buradaki arazinin neden Niğde'nin hem de en can alıcı ticari noktası olacak bir yerin neden ihale edilemediğini buradan sormak istiyoruz. Şehrimizi yöneten Sayın Valimiz, Belediye Başkanımız, şehrimizin milletvekilleri bu hususta neden vakıflara ait olan bu araziye sahip çıkmıyorlar? Şimdi bu gördüğünüz arazi üzerinde otuzdan fazla iş yeri vardı. elli altmışa yakın ofis büro vardı. Şimdi bu iş merkezinin, bu iş yerlerinin hem istihdama hem devlete vergiye katkısı vardı. Bu kadar güzel bir noktanın neden bir türlü değerlendirilemediğini kamuoyunun takdirlerine sormak istiyorum. Efendim çok karlı olmasına rağmen neden müteahhitlerimiz buranın ihalesine girip bu ihaleyi alıp tamamlayıp vakıflara teslim etmiyor? Niğde'de maalesef devlete ait olanı yıkmak ve maalesef satmak adeta bir gelenek haline geldi. Bakın hemen karşımızda en az seksen yüz yıl ömrü olan, on beş yıl önce tadilat geçirmiş olan valilik binamız, efendim defterdarlık binamız, Yıkıldı. Neden yıktık biz bu binaları? Meydan yapmak için en az yüz yıl ömrü olan bir bina yıkılabilir mi? İsraf haram diyen bir inancın temsilcileriyiz biz. Asla doğru bulmuyoruz. Yine aziz hemşerilerim, bakın İmam Hatip Meydanı'nda İmam Hatip Lisesi'ni yıktık. iki yüz metre ileriye gittik, yeniden bir İmam Hatip Lisesi inşa ettik. Efendim nerede görülmüş bu? En az o İmam Hatip Lisesi'nin de seksen yüz yıl ömrü vardı. Unutmayın ki eskisi olmayanın yenisi olmaz. İşte bakın kapalı spor salonunu yıktık. Farklı gerekçeler öne sürüldü. Ama yerine yeniden kapalı spor salonu yapıyoruz. Stadyumu yıktık. Yerine yeniden stadyum yapıyoruz. Bu millet bu kadar zengin değil. Bu milletin imkanlarını böylesine hoyratça, nobranca kullanamazsınız. İşte bu noktada biz Büyük Birlik Partisi olarak Niğde'nin kanayan yaralarına parmak basmaya devam edeceğiz.